Hatta Türk demek Arapların nazarında bile hakiki manada Müslüman demek değildir. Çünkü Araplar Türkleri mevali görürler.
Gelmesinler de bir kişiye ulaşamıyorum.
Köleleştirilmiş insan görürler. İkinci sınıf. Tıpkı Yahudilerin diğer insanları goyim gördüğü, yaratık olarak gördükleri gibi. O bakımdan Ermenilerin de kilisesi vardır mesela. Ama Alman kilisesi, İngiliz kilisesi yoktur. Çünkü onlar Türk diye Hristiyanlar kabul etmiyor adamlar. Kendileri kilise kuruyorlar. Milleti, milleti sadıka olması demek gel, gerçekten sıdk ile Osmanlı'ya itaat etmişler ve Osmanlı'ya ihanet etmemişlerdir.
Bir Mehmet Ali abi.
O bakımdan milleti sadıka denir. Mesela düşünebiliyor musunuz? Şu İstanbul'u imar eden Osmanlı'nın en büyük mimarı Mimar Sinan Ermeni soyludur.
Mehmet Kodlay. Mehmet Kodlay. Mehmet Kodlay. Evet. O, o olabilir, evet. Olabilir. Evet.
Yani Türktür neticede. Ama biz onu ötelemişiz Ermeni diye.
Evet.
O bakımdan Ermeniler milleti sadıka olarak ihanet etmemişler.
Evet, olabilir. Evet, olabilir.
Ne zaman ki Asala'yı kurmuş dış güçler, Asala'nın bir yerde devamı da P K K'dır zaten.
Evet.
Siyonizmin oyununa gelmişlerdir. Her yeri yakmışlar, yıkmışlardır. Hatta Adana Kozan'da rahmetlik Erbakan'ın köyünü yakmışlardır.
Mehmet Ali Karakelle.
Katletmişlerdir.
Ali Karakelle.
Ki Erbakan halis muhlis bir yörük çocuğudur, Türktür. Ama onu sanki Sinop'ta doğdu diye Karadenizli zannederler.
Kodlay, Kodlay. Doğru. Kodlay.
Oysa Adana Kozanoğlu Beyliğindendir.
Kodlay.
Erbakan soy ismi de oradan gelir.
Bir de Ziya abi.
Yani Nazırzade'dir esasen onların soy ismi.
Bir Resul abi yeter.
Çünkü orası bir bakanlıktır. Bir e, Kozanoğlu Beyliği'dir. O zaman Adana yok. Adana Kozanoğlu Beyliği'ne bağlı. Şimdi
Sen bize Türkiye'de Nuri Uçan var, ben telefonunu bulamıyorum.
tarihi gerçekleri maalesef pek kamil manada anlayamadığımız ve algılayamadığımız için bir tane profesör arkadaşım var benim.
Olsa hemen irtibat kurmamız lazım. O çok gelemiyor. O da daha önce geliyordu.
Hukuk fakültesinde profesör.
yetmişlere O şimdi gelemiyor.
Çok severim kendisini. Benim de hemşerim.
Antalya'ya döndü. İşte mezun oldu. Ben de çok gelemiyorum ya.
Dedi ki hocam Erbakan Sinoplu dedi. Dedim ki ya hoca, yani sen Yörük çocuğusun. Ben de Yörüyüm. Toros çocuğuyuz neticede. Erbakan da Toros çocuğudur ve halis muhlis Türktür.
Mehmet, Mehmet
Ama anası Şeyh Şamil'in yeğenlerinden birisidir. Erbakan'ın babası Samsun'da ağır ceza reisiyken, orada Sinop'ta ağır ceza reisiyken orada, orada doğmuştur.
Tamam da.
Anası Şeyh Şamil'in yeğenlerinden birisidir. Hacca giderken kocası Trabzon veya Sinop tarafında vefat ediyor.
Başka bizim
Hoca şeyinde Erbakan'ın babasının da hanımı vefat edince
Cambazlar Babası Mustafa Canbaz.
Bu validemiz de Erbakan'ı babasını ev, evlendiriyorlar.
Yeğeni Mustafa Canbaz. O da Canbaz'ın
Onun için ilk hanımından olan Erbakanlar da vardır birkaç tane. Onların da hepsi de profesördür.
Mustafa Can Muğla, Muğla.
Mesela Osman Nuri Çataklı, Profesör Osman Nuri Çataklı onların damadıdır.
Canbaz. Canbaz'ın babası. Fatih Yaşar Canbaz'ın babası. Bugün gitmişler defnediyor.
Bir tane de eczacı vardı Fatih'te.
Mustafa Canbaz.
Ee, Allah rahmet eylesin, diş hekimi. Ee, bir tane de mimar vardı, Almanya'da vefat etmişti.
Bilmiyorum Üsküdar'da çalışıyor da Milli Nizam Partisi'nin genel başkanı.
Allah rahmet eylesin. Yani öğrenmemiz gereken çok olay var. Bunları zamanla gençlere aktaracağız inşallah.
Askerlik yaşında askerde çalışmış Niğde'de.
Teşekkür.
Erbakan Hoca anne tarafından Kafkas, baba tarafından Adanalı o zaman.
Osman Nuri
Yörük çocuğu.
Osman Nuri Açıkgöz.
Evet, Adana, Adana Kozanoğlu Beyliğindendir.
Kozanoğlu öyle.
Beylikten, o Kozanoğlu Beyliği sülalesinden olduğu için Nazırzade'ydi onun.
Muğla'da
Erbakan'ı Erbakancıyız diyenler anlatamadılar.
Yolda
Ben Erbakan'ın Gençlik Kolu Başkanı olarak bir yıl yanında çalıştım. Ve daha sonra da Milli Gazete'yi kurduğumuzda Hasan Aksay'ın özel kalem müdürlüğünü yaptım ve Milli Gazete'yi birlikte çıkardık. Daha yakinen yakınından arıyorum, tanıyorum Erbakan Hoca'yı. Ee, Abdullah Tomba bizim o zaman Milli Nizam Partisi'nde il başkanımızdı. O da iyi bir boksördü. Aynı zamanda gemileri falan vardı. Ee, Allah rahmet eylesin. Çok samimi, çok samimi insanlardı, evet.
Beylerbeyi'nde oturdu. Tomba.
Abdullah Tomba'nın çok emeği vardır. Ve Erbakan Hoca'nın e, talebesi ve asistanı Kahraman Emmoğlu geçen yıl Allah rahmet eylesin vefat etti. Ben ilk önce Erbakan'ın toplantısı, Erbakan'ın Tepebaşı Gazinosu'nda yaptığı bir toplantıda Kahraman'la tanışmıştım. Erbakan'ı e, lisede okurken ben solcu bir ailenin çocuğuyum. Erbakan'ı Demirel'e karşı çıkışından dolayı bu C H P Demirel'in hakkından gelemeyecek diye Erbakan'ı dinlemeye gitmiştim. Orada dedim ki Erbakan beni anlatıyor. Meğer sonra anladık ki Erbakan gerçekten halis muhlis bu vatanın şu andaki iktidar partisinin takip ettiği teknolojik gelişmelerinde temelinde Erbakan yatar. Ama biz anlatamayız. Bizim işimiz benim olsun, küçük olsun önemli değil. Teşekkür ederim.